Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere el açması ıspanaklı börek tarifimle geldim. Porsiyonluk olarak hazırladım. Sizler isterseniz tamamen bir tepside olacak şekilde hazırlayabilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için yoğurma kabına beş bardak su, bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Biraz su ekledim. Tuzumu eritiyorum. Tuzum tamamen eridikten sonra hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri hamuru güzel yoğurmaktır. Hamuru yoğurma kabında bir süre yoğurduktan sonra mutlaka tezgahta da yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde yaptığınız hamur işi tariflerinden çok daha memnun olursunuz. Ben kendi adıma söyleyeyim, bu tarz tarifler yaparken o kadar emek veriyorum. En sonunda olmadığı zaman çok üzülüyorum. Eminim sizler de çok üzülüyorsunuzdur. O yüzden üzülmemek için hamurunuzu güzel yoğurmakla başlarsanız Allah'ın izniyle hiçbir sorun yaşamazsınız. Hamuru yoğurma kabında toparlıyorum. Birkaç dakika boyunca hamuru yoğurma kabında yoğuruyorum. Daha sonra üç dört dakika kadar hamurumu yoğuracağım. Toplamda hamuru on dakika kadar yoğurursanız gerçekten e, muhteşem bir hamur olacaktır. İstediğiniz gibi açılacaktır. Aynı zamanda bu tarz tarifler yaparken böreklik ve baklavalık un kullanmanızı tavsiye ediyorum. Eğer hangi marka un kullandığımı öğrenmek isterseniz de onu da e, yorumlar kısmından yazarsanız sizlere seve seve cevap veririm. Hemen hamurumu e, tezgahıma aldım. Çok az un serptim. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamur. Hamuru tezgaha aldıktan sonra yırta yırta yoğurarak, toparlayarak bu şekilde hamurun çok daha elastik bir kıvamda olmasını sağlayabilirsiniz. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra yuvarlak bir forma getirdikten sonra tekrardan yoğurma kabına alacağım. Bu şekilde yarım saat ile kırk dakika arası dinlendirdikten sonra hamurumu bezeleme işlemine geçeceğim. Hemen hamuru yeteri kadar yoğurdum. Yuvarlak bir forma getiriyorum. Daha Hamurumu yuvarlak bir forma getirdim. Hemen yoğurma kabına alıyorum. Üzerini bir streçle kapatıyorum. Bu şekilde hamurumu yarım saat ile kırk dakika arası dinlendiriyorum. Eğer vaktiniz varsa bir saat kadar da dinlendirebilirsiniz. Ne kadar dinlendirirseniz o kadar kolay ve rahat açılacaktır.
Hemen üzerini kapatıyorum. Dinlenmesi için kenara alıyorum. İç malzemesini ben hızlı bir şekilde hazırladım ama hemen sizlere anlatayım. Yarım kilo ıspanak, yarım kilo kadar lor peyniri. Lor peynirini kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar tuz kullandım. Bir tatlı kaşığı da pul biber kullandım. Hemen tepsiyi yağlıyorum. Yarım saat kadar dinlendirmiş olduğum hamurumu hemen sizlere yakından göstermek istiyorum. Hamurun kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Oldukça elastik bir kıvamda. Ben bu tarifi porsiyonluk olarak hazırladım. Sizler tepsi olarak yapmak isterseniz onun tarifi de kanalımda mevcuttur. İsterseniz tepsi ıspanaklı börek tarifime de göz atabilirsiniz. Hemen göz kararı olacak şekilde bezelere ayırıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra üzerine bir poşet ile kapatıyorum. on beş dakika dinlendirdikten sonra pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Altını üstünü güzelce yağlıyorum. Daha sonra tepside yirmi dakika kadar dinlendirdikten sonra açma işlemine başlayacağız. Ne kadar dinlendirirseniz o kadar kolay ve rahat açılacaktır. Ben bazen kahvaltıya sipariş aldığım zaman akşamdan bu şekilde hazırlıyorum. Güzelce yağladıktan sonra buzdolabında bekletiyorum. on dakika kadar oda sıcaklığına geldikten sonra kaldığım yerden devam ediyorum. Çok kolay ve çok güzel bir şekilde açılıyor. Sizler de o şekilde hazırlayabilirsiniz. Hemen pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Altını üstünü güzelce sıvı yağ ile yağlıyorum. Daha sonra yağlamış olduğum tepsinin üzerine alıyorum. Üzerini önce bir poşet ile daha sonra da bir mutfak beziyle kapatın mutlaka. Poşeti koymamın sebebi çok daha kolay açılmasını sağlıyor. Koymak zorunda değilsiniz ama gerçekten daha da elastik bir kıvama geliyor poşet koyduğum zaman. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini kapattıktan sonra yirmi dakika yarım saat beklettikten sonra ben genelde açıyorum. Eğer vaktiniz varsa biraz daha bekletebilirsiniz. Yan yana koyarsanız çok daha güzel oluyor. Eğer üst üste koyarsanız birbirine yapışma ihtimali oluyor. O yüzden büyükçe bir tepsiye koyarsanız daha rahat olacak. Yarım saat kadar dinlendirdim. Hemen ilk hazırlamış olduğum bezeden başlayarak hamurumu açma işlemine başlıyorum.
Masayı güzelce yağlamaya ve hamurun yağlı bir kıvamda olmasına dikkat edin. Eğer hamur kurumaya başlarsa hamur yırtılmaya başlayacaktır. O yüzden yağlı olmasına dikkat edin. Ara ara elinizi yağlayın. Üzerine güzelce sürün. Sürdüğünüz zaman da hamur kendini salıyor. Daha da güzel açılıyor. Avucunuzun ısısıyla hamur daha rahat kendini bırakabiliyor. Bazı yorumlar geliyor, işte akşama kadar yoğursak da bu şekilde açılmıyor. Ee, gerçekten inanın bana, güzel yoğurduğunuz zaman hamuru e, açılıyor arkadaşlar. Ben sürekli olarak yaptığım bir tariftir. Ee, unun markasını da isteyen herkese veriyorum zaten. Unun markasıyla alakası yok. Baklavalık ve böreklik un kullandığınız zaman zaten bütün e, markalarda da bu şekilde açılıyor. Hemen kenar kısımlarını e, alıyorum. İçerisine sarımsaklı olarak hazırlamış olduğum harçtan koydum. Malzeme listesine tam not olarak ekleyeceğim. Kenar kısımlarından katlıyorum. Gözüme takılan kısımlarını, kalın olan kısımlarını alıyorum. Daha sonra güzelce bol olacak şekilde sarıyorum. Çok sıkı sıkı sarmayın. Hamur bir yerden sonra yapışıyor. Ispanağı bu şekilde koyduğunuz zaman daha da kat kat oluyor. Sadece kenarına koyduğunuz zaman diğer yerlerde yapışmalar olabiliyor. Hemen kendi etrafında çevirdim. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Üstünü güzelce yağlıyorum. Elimi yağ batırıyorum. Daha sonra üzerine sürüyorum. İsterseniz fırça yardımı ile de sürebilirsiniz. Bu tarz tarifler yağı biraz seviyor. Ne kadar yağlı yaparsanız o kadar tel tel ve çıtır çıtır oluyor. Hemen yakından da göstereyim. Bu arada fırınımı ısıttım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişirdim. Hemen çıtırtısını sizlere dinletmek istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.